Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit 54. Verb plus to. Yani fiilden sonra to, sonra yeni bir fiil kullanımını göreceğiz. Decide to, bir şey yapmaya karar vermek. Forget to, bir şey yapmayı unutmak gibi. After these verbs, you can use to, yani aşağıdaki fiillerden sonra to ifadesini kullanırsınız. Offer to, önermek. Plan, planlamak. Manage, yönetmek, başarmak. Deserve, hak etmek. Agree, fikir birliği yapmak. Arrange, düzenlemek. Fail, başarısız olmak. Afford, bir şeye maddi olarak gücü yetmek. Refuse, reddetmek. Hope, ummak, dilemek. Promise, söz vermek. Learn, öğrenmek. Decide, karar vermek. Forget, unutmak. Threaten, tehdit etmek. Tend, eğilimli olmak. It was a long way to walk. So we decided to take a taxi home. Yürüyecek çok yol vardı. Bu yüzden biz bir taksi tutmaya karar verdik. Decide to take, yani to'dan sonra infinitive dediğimiz fiilin yalın hali kullanılır arkadaşlar. Simon was in a difficult situation, so I agreed to help him. Simon zor durumdaydı. Bu yüzden ben de yardım etmeye fikir birliğine vardım. Karar verdim aslında. O anlama gelir. I waved to Karen. Ben Karen'e el salladım. But failed to attract her attention. Fakat onun dikkatini çekmeyi başaramadım. Başarısız oldum yani. I like Dan. Dan'den hoşlanırım. But I think he tends to talk too much. Fakat onun çok fazla konuşma eğilimi olduğunu düşünüyorum. Yani ya da çok fazla konuşma eğilimi var diyebiliriz. Olduğunu düşünüyorum. How old were you when you learned to drive? Araba sürmeyi öğrendiğin zaman kaç yaşındaydın? Veya learned how to drive. Yani burada how to drive ifadesini de aklımıza getiririz. Araba sürmeyi nasıl öğrenmek ifadesi var ya o. The negative is not to. Yani bu yapının to ifadesinin negatif hali not to. We decide not to go out because of the weather. Hava durumundan dolayı biz dışarı çıkmamaya karar verdik. I promised not to be late. Geç kalmamaya söz verdim gibi. After some verbs we use ing, not to. Yani bazı fiillerden sonra to yerine ing kullanırız. For example, enjoy, think ve suggest. Yani hoşlanmak, düşünmek ve önermek ifadelerinden sonra ing takısını kullanıyoruz. To kullanmıyoruz. I enjoy reading. I enjoy to read demeyiz yani. Ben okumaktan hoşlanırım. Andy suggested meeting for coffee. Andy kahve için buluşmayı önerdi. Yani burada suggest to meet olmaz. Are you thinking of buying a new car veya buying a car? Bir araba almayı düşünüyor musun? Thinking of buying. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Thinking to buy olmuyor yani. After dare, you can use the infinitive with or without to. Yani dare fiilinden sonra to ifadesini veya to olmadan kullanabiliriz arkadaşlar. I didn't dare to tell him. I didn't dare tell him. Yani onu söylemeye cüret edemedim. But after dare not or daren't, we do not use to. Yani <clears throat> olumsuz halinden sonra dare not ifadesinden sonra to'yu kullanmıyoruz. I dare not tell him what happened. Ona söylemek istediğim, ona ne olduğunu söylemeye cesaret edemedim anlamında kullanılır. We also use to after seem, appear, pretend and claim. Yani to ifadesini, infinitive yapısını seem görünmek, appear görünmek, pretend miş gibi davranmak veya claim iddia etmek ifadelerinden sonra kullanırız. Örneklerimize bakalım. They seem to have plenty of money. Çok parası varmış gibi görünüyor. And pretended not to see me when she passed me in the street. Beni caddede geçtikten sonra görmemiş gibi davrandı. You can also use to be, ing, continuous infinitive, yani to be going gibi ifadeleri veya to have done gibi ifadeleri de kullanabilirmişiz arkadaşlar. I pretended to be reading the newspaper. Ben gazete okuyor gibi davrandım. I pretended that I was reading. Yani gene aynı şekilde aynı anlama geliyor. Gazete okuyor gibi davrandım gibi, mış gibi davranmak diyoruz ya. Have you seen my keys? Anahtarlarımı gördün mü? I seem to have lost them. Onları kaybetmiş gibi görünüyorum. It seems that I have lost them. Onları kaybetmiş gibi görünüyorum. She claimed not to have seen me. O beni görmemiş olduğunu iddia etti. She claimed that she hadn't seen me. Gene aynı anlama geliyor. Beni görmemiş olduğunu iddia ettiği anlamında kullanıyoruz arkadaşlar.
After these verbs you can use a question word. Yani bu aşağıdaki örneklerden sonra arkadaşlar soru ifadesini kullanmışız. Veya what, yani buradaki hangi anlama geliyor? Hangi şu kelimeleri kullanmış. What to do, how to do gibi. Ask yani sormak, rica etmek. Know bilmek. Decide karar vermek. Remember hatırlamak. Forget unutmak. Learn öğrenmek. Explain açıklamak. Understand anlamak. Wonder merak etmek gibi ifadelerden sonra what to do, how to do ifadelerini kullanıyoruz arkadaşlar. Yani soru olarak değil de bir istek, bilmek, karar vermek gibi ifadelere bunu söylüyoruz. We asked how to get to the station. Biz istasyona nasıl gideceğimizi sorduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, how to get. Have you decided where to go? Nereye gideceğini tatilde, on holiday nereye gideceğini karar verdin mi? I don't know whether to apply for the job. Burada whether arkadaşlar yes no sorularının normal cümleye çevrilmesinde kullanıyorduk. Whether to apply, başvurup başvurmayacağımızı gibi. Yeni işe, for the job or not, işe başvurup başvurmayacağımızı bilmiyoruz. Burada whether'ı kullandığımız zaman arkadaşlar for the job or not, başvurup başvurmayacağımızı, yani or ifadesini kullanıyoruz. Whether tek başına kullanmıyoruz. Kullandığımızda olur ama en yakışanı whether or ile birlikte kullanmaktır. Yani I don't know whether to apply, başvurup başvurmayacağımızı anlamını kattı ya. For the job, işe başvurup or not başvurmayacağımızı, or not'la da başvurmayacağımızı anlamını katar arkadaşlar. Do you understand what to do? Ne yapacağımızı anlıyor musun? Gibi vurguyla da bunu anlatabiliriz arkadaşlar. Yani şimdi burada how to get, nasıl elde edeceğimizi, where to go, nasıl gideceğimizi, whether to apply, nasıl başvuracağımızı, what to do, ne yapacağımızı anlamı katar arkadaşlar. Bunu vurgulamak istiyorum. İşte soru cümlelerini normal cümleye getirmenin yöntemlerinden biri de budur arkadaşlar. Yani how to get, bunu normal düz cümlede olduğunu olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. How I get gibi de söyleyebilirsiniz mesela. Ama söyleme yöntemlerinden en yaygın olanlardan birisi de budur arkadaşlar. How to get, where to go, where to apply, what to do gibi.
Also show, tell, ask, advise, teach somebody what, how, where to do something. Yani birisine göstermek, söylemek, ask, sormak, rica etmek, advise, tavsiyede bulunmak, teach, öğretmek. Yani birisine what, how, where, ne, nasıl ve ne yapacağını, nerede yapacağını öğretmek, göstermek anlamlarına gelecek şekilde de böyle ifade kullanamıyoruz. Yani araya somebody ifadesini koyuyoruz. Biraz önceki anlatmış olduğumuzu arasına somebody koyuyoruz. Can somebody show me how to use this camera? Birisi bana show me how to use, kamerayı nasıl kullanabileceğimi gösterebilir mi? Ask Jack. Jack'e sor. He will tell you what to do. O sana ne yapacağını söyleyecek. Evet arkadaşlar, çok yaygın olan kullanım alanlarından birisinde yeniden görmüş olduk arkadaşlar. Infinitive yapısını gördük. Bununla birlikte infinitive'in haricinde ing takısı da kullanarak kullandığını gördük arkadaşlar. Bunları örneklerinizi kendiniz çoğaltırsanız aklınızda daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.